Herkese merhabalar kıymetli dostlar. Bugün yangın güvenliğinden biraz bahsetmek istiyorum. Malum hepimizin başına her yerde gelebilecek olan bir güvenlik olayı yangın. Öncelikle yangının olmaması, daha sonra olursa en kısa sürede söndürülebilmesi ve eğer söndürülemiyorsa da en kısa sürede bölgenin tahliye edilerek en az can ve mal kaybıyla yangının atlatılması için alınması gereken tedbirler var. Bunun en başında yapılması gereken şey planlama ve tatbikat. Gerçeğe uygun planlamalar yapmak, bu planlamaları gerekiyorsa resmi kurum ve kuruluşlarla, itfaiyelerle paylaşmak, yangın çıkış bölgelerini, acil çıkış kapılarını sürekli uygun durumda bulundurmak. Bu tatbikatları en az yılda bir, ancak ilgili personel değiştikçe tekrarlamak, ailemizde yılda bir kez mutlaka bu tatbikatları yapmak, yangın söndürücülerin yerlerini sürekli görünür şekilde bulundurmak, ışıklı işaretler, yangın çıkışlarını yolunu gösterecek ışıklı işaretleri faal bulundurmak, yangın sensörlerini yani ısı ve duman sensörlerini, eğer varsa sprinkler sistemlerini çalışır durumda bulundurmak, insan olarak temel yükümlülüklerimiz, temel zorunluluklarımız içerisinde. Başımıza yangınla ilgili felaketlerin gelmemesi için bunları paylaşma gereğini hissettim. Yoksa bir şey olduğundan, ülkemizde olacağından falan değil. Biliyorsunuz bu konularda dünyanın en iyi durumdaki ülkelerinden birisiyiz biz. Böyle şeyler hiç olmaz. Olursa da can kaybı falan yaşanmaz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.